Oo. Emirhan Çakal neden vuruldu? Sağ ol abi, siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Evet, mükemmel bir gala. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi abi ben kadroya çok fazla göz atamadım, yalan söylemeyeyim. Barış abiyle Çağatay abi daha önceki projelerini izlemiştim. Zaten ikisi de kendini kanıtlamış çok iyi oyuncular. Polat abinin de yapımcılığını yaptığı bir filmi seve seve izlemeyi bekliyorum. İyi bir iş olduğundan da hiç şüphem yok. Havadan da göreceğiniz üzere bol bereketli bir gün. Umarım ikisi de bu kadar bereketli olur. Benim düşüncelerim bunlar.
Peki, ha, söyle.
Bütçesi çok yüksek projelere imza atıyorsunuz. Bunlardan birisi Final Gate. Ne zaman yayınlanacak? Son durum ne? Merakla bekliyoruz çocuklar.
Yakında yayınlanacak abi ya. Şimdi bu işin içindeyken hiç ona konuşmayayım.
Peki birçok işte varsın. Yapımcılık ama dizi film yapımcılığına hiç göz kırptığın oluyor mu? Yanındaki aslında hani rapçi arkadaşların da oyunculuğa yatkınlığı var mı? Şimdi zeki bir insan ve çok şey düşündüğün için bunu da düşündün mü?
Çok teşekkür ederim. Biz sinemaya farklı bir bakış açısı getirmeyi düşünüyoruz. Kafamızda var planlar. Ama henüz faaliyete geçirmek için biraz erken. Bunun eğitimlerini alıyoruz. Oyunculuk özelinde değil sadece. Çok fazla detay veremiyorum. Yakında sizle paylaşırız zaten. Neyimiz olursa sizle paylaşıyoruz. Onları da sizle paylaşacağız inşallah.
Peki. Yok.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Çok kolay gelsin. Teşekkür ederim. Sağ olun.